Hepinize merhabalar. Bu videoda sizlere soru cevap iki adı altında aslında farklı bir şey yapacağım. Çok eskiden üç sene önce Facebook cringe postları tarzı bir video serisi yapıyordum. Kemik kitle izliyordu. Zaten bu seriyi de kemik kitle izliyor. Öyle laptop videoları gibi on bin, elli bin, yüz bin izlenmiyor. Lakin birebir etkileşimde, iletişimde olduğum bir video serisi oluyor. Bir şey soruyorum, cevabını alabiliyorum. Bir şey soruyorsunuz, cevabını alabiliyorsunuz vesaire. Bu sefer ise hem soru cevabın cevapları olacak hem de birazcık böyle bir kinayeli cevaplar olacak diyeyim. Şimdi üçüncü video ile ilgili bu videonun altına atacağınız teknoloji ile ilgili soruları seçeceğim, cevaplayacağım. O yüzden şu anda hemen aşağı inip yazabilirsiniz. Şimdi bu kısım videonun başına eklemem gerekti. Neden gerekti? kırk beş dakika oldu benim ekranımda ve hala yorumlar bitmedi. yirmi dakika yirmi dakika iki tane video yaparım ben bunları. Yani soru cevap iki ve soru cevap üç olarak. Direkt iki ile üçün, yani şu anda şu izlediğiniz videoyla bir sonraki videonun altına gelecek yorumları alacağım. Belki tamamlamak için öncesine dönerim. O yüzden bunun altına yorum atın, öncekilerin değil. Bu videoya geçersek. Cep telefonunu izleyenler için olabildiğince büyüttüm. Herhalde bu sefer okeydir. Hemen bir aşağı yazın cep telefonundan okunuyor mu diye. Bakın yüzde yüz yetmiş beş yapmışım. İlk başta birazcık böyle bir eleştirilerde bulunacağım. Sonrasında normal ilk videoya gelen, ilk video demeyeyim çünkü aslında bir açıklamalar videosu var, bir sıfırıncı video var, bir birinci video var. Bu aslında dördüncü video. Diğer üçünü izlemişsiniz diye tahmin ederek uzatmadan onlara atıflarda bulunarak e, cevaplar verdiğim olacak. Bu ilk kısımda niye, yani niye kinaye falan diyorum ki de giydireceğim aslında. Ama şahsı değil, o yüzden böyle temiz cümleler kurmaya çalışıyorum. Şahsı değil. Bunların hepsini tek tek sansürlemekle uğraşmak istemedim. Zaten önceki videolarda sansürlemek gerek yok dediniz. Ama yine diyorum şahsi olarak söylemeyeceğim. Bunlar çok fazla geldiği için bu videoda bir e, açıklık getirelim istedim. Şimdi mesela tamam teşekkür ederim lakin bu cümleden sonra istediğin her yere istediğin şeyi yazma özgürlüğün olmuyor. Ben böyle cümleler kurarsam ama illaki alınanlar olacak. O yüzden mümkün olduğunca video editi sırasında küçük küçük sansürler atayım da bari isimler gözükmesin ve fotoğraflar. Yani şimdi bu cümleden sonra gidip de bu koltuk videosunun altındaki bu koltuk videosunun altında kaç tane yorum varsa hepsi başka bir şeyle ilgili. Pardon, yanıtlamadığım yorumları da kaldırayım bakın. Yanıtladıklarımda da hepsine dedim ki keşke alakalı bir video atsaydınız. Hatta silenler de olmuş cevabını aldıktan sonra. Böyleleri de var. Bunları okuyup bir de üzerine gelip de yani bunu yazmayın işte. Bakın ilk videolarımdan biridir. En üstte gözüküyor. Neden? En son yorum atılmış. Yani en son videonun altına gelen yorumlar en üstte çıkıyor diye bir şey yok. En son yorum hangi videoya gelse en üstte çıkıyor zaten. Soruna cevap daha Hyper iki yüz iki Evo. iki yüz on iki Evo. Ben de bundan kullanıyorum. L E D'lisinden değil normalinden kullanıyorum. Fark etmez. Hepsi aynı. Şimdi başka bir yorum. Bu kasayı ben de sevmem. Zaten bir iki defa elime geçti. Bunda da ne biçim bir kasa kalitesi var dedim. Şu kasa. G yedisini bilmem de G üçünü ellemiştim. Aha da bu kasa. Şimdi tamam kötü diyorsun da neyine kötü diyorsun? Onu da söyleseydin seni referans göstererek diğer videolarda ben bunu söyleyebilirdim. Ama işte bu yorumu ben mesela laptop alırken baksam önemsemem, geçerim yani. Çünkü bir yere ulaşmıyor. Bir anlam ifade etmiyor. Arkası dolu değil. Ve bu arkadaş. Bu, bu işkencedir ya. Gerçekten işkencedir yani. Bunlardan oluyor. Allah'a şükür spam'a düşüyorlar.
Ama bu çocuk nasıl kaçtı bilmiyorum. Spamdan kaçmış bu. Normalde ikinciden sonrası spam'a düşüyor. Burada spamda beş yüz tane birikiyorlar. Ben de hepsine hayır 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 deyip geçiyorum. Yani gördüğünüz üzere bütün soruları gördüm ve hiçbirine cevap vermeyeceğim. Ki zaten bu soruya cevap da verilmez. Bu şey, inşallah bu sene Y B S okumaya başlayacağım. Y B S ne bilmiyorum, onu da bir açıklasaydın. İlla ben bu Y B S'yi böyle bakmam mı lazım? Neymiş? Yönetim bilişim sistemi. Değildir kesin. Kesin de yanlış yazmıştır işte. Büyük ihtimalle lise sınavı falan. P C önerebilir misin? İnsafa geldim. Laptop önermeye karar verdim. Al. Şaka da yapmıyorum. Cidden öneriyorum. Al buyur. Bütçe sınırlaması nasılsa konulmamış. Buyurun. Ben bugün bütçe sınırlaması olmadan bir laptop alacak olsam bunu alırım. Bu laptopu da bildiğimden alırım. Böyle aman fiyatı yüksekmiş falan diye dalga da geçmiyorum. Cidden söylüyorum. Buyurun, bütçe kısıtlamam yok. Bunu alırım. Buyur, önerdiğim laptop bu. Şu kişi hakarettir. Aklına hakarettir. Kendisine de hakarettir. Yaptığı işe de hakarettir. Mesela bu soru, şimdi bu sorunun sahibine kötü bir şey dediğimden değil de bu sorunun cevabı zaten videoda var. Yani videonun başlığı bile o. Şimdi verilerim silinecek mi kısmı cümle olarak belki içeride geçmiyor ama burada diyorum ki Home'un üzerine Pro Key giriliyor. Ama Home Single Language'in üzerine Pro Key girilmiyor. Format atmanız lazım. Formatın da Türkçesi Windows kurulumu değildir. Biz onu halk arasında öyle deriz. Formatın Türkçesi silmektir, sıfırlamaktır. Biz Windows kurarken zaten her şeyi silip de kurduğumuz için, yükseltme yapmadığımız için halk arasında bilgisayarcıların herhalde tabirinden sebep bilmiyorum. Format Windows kurmak olarak anlaşılıyor. Ben de videoda format atılacak zaten dedim. Yani Windows kurma anlamında da anlaşılsa, sıfırlama anlamında da anlaşılsa bu sorunun cevabı zaten geliyor. Yani keşke şu istatistiğim olsa mesela bu arkadaşım ben videonun kaçıncı dakikasına kadar izlediğini ve de bazen çok gerekli oluyor. Videoyu mute'layıp mı izlemiş, normal mi izlemiş? Bunu keşke görebilsem. O zaman bütün her şey ayyuka çıkacak zaten. Bazen öyle sorular geliyor ki çünkü. Mesela videoda A demişim, sonra B diye açıklamışım. Aşağıya yorum geliyor. Tam o dakikayı da işaretliyor bazen, hatta üşenmiyor, onu da yapıyor. B'yi soruyor. Bazen bunun sadece bildirimi geliyor. Tıklıyorum, böyle bir yorum bulunmamaktadır diyor. Bunun da Türkçesi şu. <laughs> Hemen yazmış, sonra hemen videoyu devam ettirmiş, izlemiş, B'yi açıklamışım, silmiş yorumu. Bazen hiç orada duruyor yani. Benden cevap bekliyor hala. Bu garip bir yorum. Bunu şu an interaktif olarak size soruyorum. Hemen aşağı yorumlara yazın. Şimdi bu ama büyük ihtimalle kenarda gözükmez. Şöyle yaparsam gözükür herhalde. Şimdi Salvo Karakaş Karagöz bir abimiz ve yakışıklıyla da bilinmez hele ki şu dönemlere. Karizmatik midir? Belki. Bu iyi bir yorum mu, kötü bir yorum mu bilmiyorum. Allah için yan yana bir koyun. Bir e, nerede bu deminki fotoğraf? Bakın yani çene hatları falan mı benziyor? Benim o kadar köşeli mi? Kulaklar benim çıkık değil ki şöyle. Onun kenarlardan şöyle hafif var.
Bilmiyorum, kaş yapısı da hiç benzemiyor. Benim şu bademcik de öyle çıkık değildir. Baksana bunu. Bilmiyorum, hemen bir aşağı yazın bakayım. Çok merak ettim gerçekten. Bu bahsettiği Asus laptop bulamama meselesi. Bununla ilgili çok fazla geri dönüş aldım. Asus TUF'lar piyasadan kalktı. Fakat hile hurdayla kalktığını düşünüyor çoğu kişi. Yani ne demek istiyorum? Piyasada baktılar üretim yok Asus TUF tarafında. Bu Asus'tan mı kaynaklıdır, distribütörden mi kaynaklıdır, yoksa her site kendi içinden mi kaynaklıdır bilmiyorum. Milletin iddiası şu. Üretim durdu. O yüzden stok yenilenmeyecek. O zaman dolar artıyor. Biz bunları iyi bir fiyattan geçiririz. Hemen var olan stokları yok edelim. Sonra bir anda pat diye piyasaya geri sunarız. Şimdi bütün modeller aynı anda gidince evet bu birazcık mantıklı geliyor ama bilmiyorum yani. Harbiden de piyasada artık Asus'ların o TUF serisi bulunmuyor. Mesela videonla alakalı değil ama soruyorum. Ya o zaman sorma. Lütfen sorma. Mesela şimdi üç nokta altı gigahertz iyi mi? Videonun böyle dördüncü saniyesine kadar bile izlemedi bu e, arkadaş. Buna ben niye cevap vereyim? Buna benim kanaldan permaban falan atmam lazım. Ama işte zaten amaç teknolojiyi bilmeyenlere öğretmek ya. Belki bir sonraki videoda bir şey öğrenir, bir durum değişir diye küfür vesaire olmadıkça atmıyorum. Yani ne diyeyim. Şu yoruma da ilk başta çok sinirlendim okuduğumda. Ya keyfimin kahyası mısınız? İstediğim laptopu laptop tavsiyesine koyarım, istediğimi koymam yani. Bu çok net bir şey değil mi aslında? Yani sponsordan para almıyorum. Ne bileyim bir Teknoloji Bakanlığı'na falan da bağlı değilim böyle. <laughs> Monster'ı koymadım diye bana dava mı açılacak, ne yapılacak yani? Benim kendi önerdiklerim bunlar. Tamamen markayı gıcık olduğumdan da koymayabilirim. Böyle bir hakkım olmalı. Ha, doğru bir cevaba gelirsek. Şimdi bu videonun sonunda ben zaten Casper için ve Monster için gerekli açıklamayı yapmışım. Alın on sekizinci dakika yirminci saniye böyle rastgele tıkladım. on yedide falan da devam ediyorum herhalde o konuşmalara. Yani ben bu e, sorunun cevabını zaten verdim. Videoda verdim. Başka bir videoda da değil. Aynı yorum yazdığı videoda verdim. Yine de gelip benden hesap sorar e, bir hitapla niye bunu şey yapıyorsun yani böyle bir yorum atıyorsun? Bunun çok daha sertleri de geliyor. Veya böyle çok da anlamsızları da geliyor. Monster soru işareti. Cümle bile yok. Başka bir tanesi geliyor. Monster'ı niye koymadın? Nasıl koymazsın? Monster'ın olması gerekiyor falan filan, böyle emir kipleriyle konuşmalar falan. Bunun bir sonraki aşaması, bir sonraki videoda Monster koyulacak. Yani ne bileyim işte bu tarz şeyleri sinirleniyorum. Sinirlenmek de hakkımdır diye düşünüyorum. Karantina günlerinde ne yapalım? Böyle arkaya değişik ışıklar falan koyalım. Şuraya da bir şeyler yapacağım. Ayarlıyorum hepsini. Kargoları bekliyoruz işte. Böyle bir video çekeyim dedim. Böyle bir iç döküm olsun. Şu anda bende on sekiz dakika olmuş. Daha sizin sorularınıza cevap vermeye başlamamışım. O yüzden hemen vazgeçip Sizin sorularınıza geçelim. Ve elli altıncı dakikada ikinci video, yani siz şu anda ikinci video olarak izliyorsunuz. Ben tek video olarak çekiyorum, bitiriyorum. Hatta bu bitişi iki tanesini ayrı ayrı çekmeye de gerek yok. Niye çekiyorum ki? Bu şu anda konuştuklarım iki videonun da sonuna ekleyeyim. İzlediğiniz video iki ise de üç ise de fark etmez. Altına yazdığınız yorumları dört başlıklı soru cevap dört başlıklı videoda yanıtlayacağım. iki başlıklı videonun başında cringe adı altında böyle kinayeli cevaplar verdiklerim hem alınmasınlar hem de orada eleştirdiğim durumları dikkate alarak yorum atarsanız memnun olurum. Ve zaten dikkate almazsanız da büyük ihtimalle onları tekrardan videoya alıp da cevap vermeyeceğim yani. Kaliteli içerik üretmek için, çünkü mesela soru cevap videosunda şu an soru cevap etkinliği bir şey yapıyorum burada bir. Çok fazla tekrar ediyorum diye kızıyorsunuz da yani bu interaktif bir şey. Bu içeriğin kaliteli olması için iki taraftan da kaliteli bir şeyler gelmesi lazım. Soru kalitesiz olursa cevap ne kadar kaliteli olur, içerik ne kadar kaliteli olur. Bu mantıkla, o yüzden kaliteli güzel teknolojiyle alakalı bütün yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ki bana bir destek olsun. Bazı kanallara bakıyorum, korkunç like oranları var. Ben o konuda çok iyi bir yerdeyim diye düşünüyorum. Kanalın ortalama like'ına bir ara bakmak lazım. yüzde doksanın üzerindeydi. İnanılmaz bir olay yani. Like meselesi o yüzden önemli bir kanalın hem ileri çıkması için, öne çıkması için hem de içerik üreticisine motivasyon oluyor. Abone değilseniz ki bu videoda şu arkadaş dışında <laughs> herhalde abone olan yok. <laughs> Ne mesela şu iki arkadaş daha varmış sağ olsunlar. Diğerlerinin ise yine <laughs> günahlarını almayayım. Aboneliklerini dışarıya kapatmış olabilirler. O yüzden gözükmüyor olabilir. Ama abone değilseniz bir abone olun ki yine bir destek daha olsun bana. Ve bu tarz içeriklerden direkt haberdar olun yani. YouTube güzel, ana sayfanızı yine de düşürüyor. Ama abone olursanız daha iyi düşer. <laughs> Emin olun daha iyi düşer. Çünkü ben mesela bir hafta video atmasam ikinci hafta attığım videoyu sizin önünüze düşürmez. Ama aboneyseniz düşürür. Böyle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aa, bir de video düşünceleriniz, önerileriniz varsa aşağıya onları da yazın. Sadece soru yazmayın yani. Şu videoyu çek diye. Çünkü şu arka taraf yavaş yavaş bitiyor. Şu listeden başlayacağım ki bunun önünde dolu. Teknolojiyle alakalı güzel videolar gelecek.